Genital kaşıntının sebepleri farklı olabilir. Birincisi atopik dermatit dediğimiz kullandığınız temizlik malzemesine, kullandığınız çamaşırın maddesine göre, etkisine göre olabilir. İkincisi bir mantar olabilir, kronik bir mantar enfeksiyonunuz olabilir. Bir de hiçbir şey olmadığı halde sadece derideki liken simplex dediğimiz ya da farklı bir deri hastalığına bağlı kaşıntılarınız da olabilir. Eğer hiç geçmeyen uzun dönem kaşıntılarınız varsa mutlaka o kaşınan bölgeden biyopsi alınmalı ve incelenmelidir. Biyopsinin sonucuna göre tedavi şekli netleşir. En önemli şeylerden birisi kaşın siklusunu kırmamızdır. Siz orada kaşıdıkça daha çok kaşınacaktır. Bu nedenle özellikle gece olan kaşıntılarda ya da sürekli gündüz olan kaşıntılarda kesinlikle kaşımayın. Eğer çok kaşınıyorsa tırnağınızla değil elinize mesela kumaş bir eldiven giyerek kaşıyın. Gece sizi uyutmayacak kadar kaşınan durumlarda da antihistaminikler vererek bunları kontrol altına almaya çalışıyoruz.